Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ağır azot, normal azot muhabbetinden bir tane soru çözelim. Belki unutanlar vardır. Daha önceki yılları bunu sormuşlar. ÖSYM'nin sağ solu belli olmaz. Böyle tekrar eden çok sayıda soru var. Diyor ki normal azotlu bir DNA'mız. DNA'daki nükleotitlerin yapısında bulunan azot arkadaşlar N14 dediğimiz normal azotmuş. Bakın N14, bir de ağır azot var. N15 var, tamam mı? Yani şunu demek istiyoruz. Demek ki şuradaki adenin yapısındaki azot N14'lüymüş. Bunun karşısında timin var diğer zincirde ya. Bunun yapısındaki azot da N14'lüymüş. Yani ikisi de N14'lüyse arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Normal azotlu DNA diyoruz. Bakın böyle bir DNA'yı ne yapıyoruz? Alıyoruz. Ortam nasılmış? Ortam arkadaşlar ağır azotluymuş. Yani ortamda bulunan nükleotitler var ya, işte adenin, timin, guanin, sitozin, bunlar yapısındaki azot N15'liymiş. Niye önemli arkadaşlar ortamdaki bu azotun ne olduğu? Çünkü DNA kendini eşlerken ne oluyor arkadaşlar? Zincir birbirine ayrılıyor. Zincir birbirine ayrıldıktan sonra bakın bunlar mevcut zincirler. Bunların karşısında ortamdaki nükleotitler gelerek yeni zincir kuruyorlar. Bakın kıvrıkla gösteriyorum N15'li zinciri. Bakın birinci eşlenmenin sonunda ne oldu? Bakın ikisi de ne oldu? Melez DNA oldu. Bunlar melez diyoruz. Yani birisi ağır, birisi normal olduğu zaman. Peki ikinci eşlenmeye bakalım. Yani şunu eşleyelim şimdi. İki eşleme diyor değil mi? Bakın iki kez eşlenmesi sağlanıyor. İki kez eşleyelim bunu. Önce zincirleri ayıralım. Bakın ağır azotlu zincirimiz var bu. Şu da nedir? Normal azotlu zincir. Bakın ortam değişmedi. Ortamdaki nükleotitler gene ne yapacaklar? Gelip bunların karşısına ağır azotlu zincir kuracaklar. Şuradaki DNA'yı da işleyelim. Şurada arkadaşlar ağır azotlu zincirimiz vardı. Şurada normal zincirimiz idi. Ortam değişmedi bakın. Bunların karşısına ağır azotlu zincirler kurulacak. Bakın oluşan 4 DNA'ya bakalım şimdi. İkisi tamamen ağır değil mi? İkisi de melez. Bakın tüpte nasıl dizilecekler? Ağırlar altta olacak. Şu iki tanesi yani. Şu iki tanesi de ne olacak arkadaşlar? Melezler de ortada olacaklar. Normal azotlu DNA zaten oluşmuyor burada. Her iki zinciri normal olan demek istiyoruz. O zaman nasıl dizilecekler? Bu şekilde mi dizilecekler? 2, 2. Cevabımız Denizli olacak.